Altı dakika boyunca tekmelenerek öldürülen kedimiz Eros'umuz burada mı?
Yeniden Refah Partisi, Büyük Birlik Partisi gibi kişi ve oluşumlar tarafından sokaklarımızda yaşam mücadelesi veren köpek ve kedilere karşı yıllardır sistematik bir nefret örgütlenmesi inşa edildiğini deneyimliyoruz. Bu da yetmezmiş gibi Saadet Partisi'nin beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanunun altıncı maddesini hedef alarak hazırladığı yasa tasarısını destekleyen milletvekilleri olduğunu öğrendik. Bu yasa, bu yasa adını koyalım. Hayvanlar için toplu ölüm soykırım demektir. Hiç kimse kapalı kapılar ardında soykırım hesapları yapıp yaşam alanları yaratma vaadiyle bizi kandırdığını düşünmesin. Yasa tasarısını okuyup burada itlaf yazmıyor diyenler, üstü maskelenen ömür boyu hapis ve soykırım gerçeğini görmeyenler, Konya Akşehir Belediye Başkanı adayı Yusuf Karaman'ın seçim vaadi olarak sunduğu yasanın detaylarını dinlesin. A K P'li Yusuf Karaman, sokakta yaşayan köpeklerin tamamını toplayıp dört ay içinde sahiplendirilmeyenleri itlaf edeceklerini beyan etti. Ne kadar suç işlersek işleyelim ifadesi ile de kanunları tanımadığını kamuoyuna duyurdu. Tüm yurttaşlara, siyasilere ve kurumlara duyuruyoruz. Bilimsel tek çözümü açıklıyoruz, iyi dinleyin. Hayvanları dev bakım evlerine hapsetmek hiçbir zaman çözüm olmadı, olmayacaktır. Hayvanları Koruma Kanunu'nun altıncı maddesinde belirttiği üzere sokakta yaşayan hayvanlar aşılanıp, kısırlaştırılıp tedavi edilerek sevildikleri ve bakıldıkları sokaklarda bizimle beraber kültürümüze uygun şekilde gözümüzün önünde yaşamaya devam etmelidir. Birlikte yaşam baltalanmamalıdır. Kısırlaştırma süreçleri, burası çok önemli. Her bir ilçe ve köyü kapsayacak şekilde tıbbî hijyen koşullarına uygun olarak veteriner hekimler ve eğitimli ekipler tarafından yapılmalı. Mutlaka yerel gönüllülerle koordinasyon içerisinde bir süreç yürütülmelidir.
İlk yardımlarında yapılacağı bu etik ve koordineli kısırlaştırma uygulamalarının yanında her ilde hayvan hastaneleri kurulmalıdır. Tüm bu sürecin maliyeti dev barınak ihalelerinden çok daha az. Her bir kalemine kadar hesaplanmış projeleri seksen bir ilde sunuyoruz, sunacağız. Yerel gönüllüler ve yönetimler ile beraber koordineli şekilde ivedilikle hayata geçirebilecek dernekler yıllardır yaptıkları gibi şu anda da elini taşın altına koymaya hazırdır.
Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat. Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat.
Hayvanların bir eşyaymışçasına üretilmesi ve satışa sunulması yasaklanmalıdır. Üretim çiftliklerindeki tüm hayvanlar rehabilite edilmeli, yuvalandırma süreçleri titizlikle takip edilmelidir. İnternet üzerinden satış yapan her hesap kapatılmalı ve satışa yönelik her bir ihbar değerlendirmeye alınarak adli işlem başlatılmalıdır. Ticareti durdur, üretimi yasakla. Geçici hayvan bakım evlerinden güvenli ve dikkatli sahiplendirme uygulamaları için yasal düzenlemeler yapılmalıdır. Hayvana şiddet cezalarının alt ve üst sınırları artırılmalıdır. Alt sınır yeteri olacak şekilde, yani ertelemesiz üç yıl olmalı, İhale indirimleri artık yeter, uygulanmamalıdır. Hayvanların mal değil, kişi olduğu hayvan hakları yasası ivedilikle hayata geçirilmelidir. Yineliyoruz. Çocuklara, kadınlara, hayvanlara tecavüz eden, şiddet ve işkenceyle öldüren katiller serbestken, başımızdaki ve aday siyasiler hangi ahlaktan, hangi güvenli sokaklardan bahsediyor? Başıboş olanlar köpekler değil, yıllardır Türkiye'nin sırtına çökmüş, nefret siyasetiyle toplumu kutuplaştıran yöneticilerdir. Bir bebekten katil yaratan, öldürmeyi ve tecavüz etmeyi bir ülkenin kültürü haline getirmeye çabalayanlardır. Artık yeter. Dostlarımızı düşmanlaştırarak birlikte yaşama kültürünü baltalayan, onları doğal yaşam alanı adı altında ölüm kamplarına tıkma vaadiyle seçim malzemesi haline getiren siyasilere oy vermeyeceğiz. Saadet Partisi'nin sunduğu, iktidar ve küçük ortaklarının desteklediği soykırım yasasını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirmeyeceğiz. Oy yok! Oy yok! Katliama oy yok! Hayvanı şiddetle ve tüm yaşamı tehdit eden bu toplumsal şiddet sarmalına karşı yurdun dört bir Yanında isyandayız. Tüm türler için adalet sağlanana kadar haykırmaya devam edeceğiz. Hayvana